Selam gençler, onuncu sınıflar hoş geldiniz. Konularımıza kimyasal tepkimelerde hesaplamalar ile devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar bu dersimizde kimyasal tepkime ile ilgili hesaplama öğrenmeyen arkadaşımız kalmayacak. Hazır çorba yapmanın tarifiyle bunu çok rahat öğreneceksiniz. Artık çok daha basit bir orantı yöntemi var. Onu da size göstereceğim. Mol kavramındaki temel mol hesaplarını biliyorsak çok rahat burayı halletmiş olacağız. Evet gençler, dersimize başlayalım. Şimdi kimyasal tepkime ile ilgili hesaplamalarda bu denklem denkleştirmeyi öğrendik ya arkadaşlar. O denklem denkleştirmede bu katsayılar ne işe yarıyor onu size bir gösterelim. Ondan sonra hazır çorbadan biraz bahsedeceğiz. Arkasından rahatlıkla öğrendiğinizi göreceksiniz. Evet gençler, bakın burada bir katsayısı, burada üç katsayısı, burada iki katsayısı var. Bunlar temel olarak moldür. Yani maddenin hali ne olursa olsun buradaki katsayıları bir mol, üç mol, iki mol olarak kullanabiliyoruz. Yani bakın ben ne dedim? Denklemdeki maddelerin katsayıları mol sayısı, molekül sayısı, gazlar için aynı koşullarda hacim oranı olarak kullanılır. Nasıl kullanacağız onları da göstereceğim. Önce şurayı bir öğrenelim. Bak bir mol, üç mol, iki mol demek. Hocam başka molekül sayısı olarak Na tane, üç Na tane, iki Na tane yapar. Niye? Mol yerine Na tane yazıyorduk. Hatırladınız mı molden? üç mol, üç Na, iki mol, iki Na. E, aynı şartlarda bütün gazlarda gazlar arasında hacim oranı yapabiliyoruz. V litre, üç V litre, iki V litre gibi. Kütle olarak kullanacaksak şöyle yapıyoruz. bir mol N ikinin gramını hesap ettik, yirmi sekiz yazdık. üç mol H iki'yi aldık, altı gram yazdık. Sonra iki mol N H üç'ü aldık, onu da otuz dört gram şeklinde yazdık. Ancak bu şekilde yazabiliyoruz. Ben burada özellikle bir not yazdım. Denklem katsayıları kütle oranı olarak kullanılmaz. Yani buradaki bir, üç, iki hocam bir gram, hocam üç gram, iki gram şeklinde olabilir mi? Olamaz arkadaşım. Bak oraya yazmışım. bir gram, iki gram, üç gram olamaz. Hocam gram olarak kullanmak istiyorum. Ne yapacağım? O zaman bakın bir çarpı N ikinin molekül kütlesi yirmi sekiz gram yaptı. Sonra altı gram bak H iki, üç mol H iki altı gram. Burası da otuz iki, özür dilerim otuz dört gram yapıyor. Denklem katsayıları arkadaşlar tekrar söylüyorum kütle oranı olarak kullanmaz. Bir de denklem katsayıları ortamdaki var olan maddenin miktarını etkilemez. Bakın denklemin katsayısı ortamdaki maddenin varlığını etkilemez. Şimdi bazı öğrenci arkadaşlar şöyle yapıyor. Ben diyorum ki elimizde diyorum elimizde on iki mol hidrojen varmış diyorum. Öğrenci geliyor hidrojene bakıyor üç var. on iki ile üçü çarpıyor, bunun altına otuz altı yazıyor. Denklem katsayıları maddenin ortamdaki varlığını etkilemez. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Yani sizin sınıfta diyelim ki Ahmet adında bir arkadaş var. Ahmet adında bir arkadaş var. Şimdi siz kapıya, sizin giriş kapısına sınıf listesini astınız. Sonra bir arkadaşınız dışarıdan ona oyun yapmak istiyor böyle. Ahmet'in isminin sonuna, önüne daha doğrusu çarpı dört dedi. Ya sen Ahmet'in isminin önüne dört koyunca içeride Ahmet sayısı dörde çıkar mı ya? Hani mitoz, mayoz bölünme falan yapmadıktan sonra çıkar mı? Çıkmaz arkadaş. İşte sen buranın önüne hangi katsayıyı koyarsan koy ortamdaki maddenin varlığını etkilemiyor. Hocam dediniz ki bize hazır çorba tarifiyle bunları bize öğret. Evet arkadaşlar, hazır çorba tarifiyle Bunu size ilk şurada bir göstereyim. Bak hazır çorba nasıl yapılıyor? Bir paket hazır çorba var elimizde. Artık kaç bardak su? beş bardak su. E, kaç kişilik güzel çorba yapılıyor? dört kişilik güzel çorba. Güzel çorba diyelim. Ya şimdi şunu demek istiyorum arkadaşlar. Yani benim elimde yirmi bardak su varsa ben gideceğim o yirmi bardak suyu şuranın altına yazacağım. Ama buraya yirmi bardak suyu yazarken gidip de yirmi ile beşi çarpacağım mı? Çarpmayacağım. Yani hocam bardağın önünde beş var deyip bardağın önünde beş var deyip beş ile yirmiyi çarpacağım mı? Da senin elinde zaten yirmi bardak var. Sen onu beş ile çarpıp yüz yapabilir misin? Yapamazsın. Ya öyle olsaydı ne kadar kolay olurdu. Elimize bir tane altın alırdık. Altının önüne beş koyardık. beş altın olurdu. on koyardık. on altın olurdu. Yani ortamdaki maddenin varlığı denklemin katsayısıyla değişmez. İlk olarak çorbayı <clears throat> burada kullanalım. Gençler bakın. Şimdi biz denklemli miktar problemlerini nasıl yapacağız? Yine çorbayı anlatacağım orada arkadaşlar. Yani çorbanın ayrıntısına orada gireceğim. Ama önce olması gerekeni öğretmenlerinizin ya da başka yerlerden duyduklarınız gibi biz de anlatalım. Şimdi bu tip problemlerde arkadaşlar bak, bakın bu tip problemlerde bir kere öncelikle denklemi doğru bir şekilde yazacağız. Yani denklem verilmemişse okuyacağız soruyu. Girenlerini buraya, ürünlerini buraya yazacağız. Girenleri, ürünleri yazacağız. Sonra denklem denk değilse denkleştireceğiz. Sonra verilen değer mutlaka siz sorudan okuduğunuz zaman verilen değer mol değilse mole çevireceksiniz. Daha sonra denklemin katsayıları yardımıyla bakın yukarıda göstermiştim. Hem pakette gösterdim çorbada hem de burada gösterdim. Buradaki katsayılar yardımıyla istenilen maddenin molü orantı yoluyla bulunur. Molü bulunan maddenin bize sorulan niceliği ne soruyorsa gram, hacim, kütle, aklına ne geliyorsa onların hepsini bulacağız. Yani şunu demek istiyoruz. Kısaca şurada ben gösterdim. Bakın verilen maddeyi şu formülle ya da şu formülle ya da şuradaki formülle, şu M değil arkadaşlar N olacak. Buradaki formüllerle mole çeviriyoruz. Sonra denklemin katsayıları yardımıyla verilen maddenin molünden istenilen maddenin molüne geçiyoruz. Sonra bize istenilen maddenin kütlesini soruyorsa kütle formülünü, hacim soruyorsa hacim formülünü, tanecik soruyorsa tanecik formülünü kullanarak işi bitiriyoruz. Hocam şimdi sen bize şu çorbayı bir anlat, biz de bu işi bir öğrenelim. Bak arkadaş, hazır çorbayla aynı. Yazıyorum tekrar. Bir paket hazır çorba artı beş bardak su. Tamam mı arkadaşım? Kaç kişilik güzel çorba dedik? dört kişilik güzel çorba. Evet arkadaşım, beni dinleyen arkadaşım. Şimdi sen beni dinleyen arkadaşım. Sen gittin eve dedin ki anne bizim sınıftaki arkadaşlar senin çorbanı çok merak etmişler, bize gelecekler. E oğlum kaç kişi var? E kızım kaç kişi var? on altı arkadaş gelecek. Şimdi on altı arkadaş geliyorsa anne ne kadar su kullanacak, ne kadar paket kullanacak hesap edebilir mi? Bak annene sor bunu ya. Anne on altı kişi bize çorba içmeye gelecek. E sen kaç paket kullanacaksın? Kaç bardak su kullanacaksın? Annem bunun hesabını hemen yapacaktı. İşte kimyasal hesaplamalar bununla alakalı ya. Aynısı bu. Şimdi ne diyorsun? Bak arkadaşım dört kişilik çorba elde etmek için e bir paket kullanıyorsan e on altı kişilik çorba elde etmek için ne yapacaksın? dört paket kullanacaksın. Bak bunu eminim dinleyen sen arkadaşım ne yaptın? Çat dördü buldun.
Geldik buraya. E dört kişilik çorba yapmak için beş bardak su kullanıyorsan on altı kişilik çorba yapmak için de ne yapacaksın? E buradan ne geliyor arkadaşlar? yirmi bardak su geliyor. Tamam, bulduk. Eminim bazı arkadaşlar şöyle yapmıştır. Bakın on altı dördün kaç katı? dört katı. Hemen bu beşin dört katını aldın. yirmi dedin. E bu birin dört katını aldın. dört dedin. İşte de arkadaşlar bakın molde de yapacağımız iş aynı ya. Aynısını kullanacağız. Ben size bu çorbadan birkaç tane daha alıştırma yaptırayım böyle ki daha rahat halledelim. E şimdi elimizde diyelim ki arkadaşlar sekiz paket var ya. Senin elinde sekiz paket varsa acaba kaç kişilik çorba çıkarabilirsin? Bak bunlar kimyasal hesaplamaların temeli, aynısını yapacağız ya. Aynısını, arada hiçbir fark yok. Bir paketten dört kişilik çorba çıkarsa e sekiz paketten otuz iki kişilik çıkar ya. Bu kadar arkadaşlar. Yani hazır çorbayı yapabiliyorsun. Demek ki o zaman kimyasal hesaplamaları da yapacaksın. Evet, daha da örnek yapmamıza gerek var mı? Bilmiyorum. Anladığını düşünüyorum. Çünkü niye? Ekmek yemek deyince bizim öğrencilerimiz çok daha iyi anlar arkadaşlar. Ekmekten, yemekten, hayattan bahsedince çok daha iyi anlaşılır. E hocam nasıl olacak ya? Buna örnek ver. Bakın şu soruyu çözmeden önce her zaman anlattığım şu örnek üzerinden gidelim. N iki üç H iki, iki N H üç. Ya adam diyor ki bak bize. Ya diyor N H üçten diyor dört mol elde edeceksen bundan bundan ne kadar kullanacaksın? Ya aynı çorba gibi düşün ya. Al sana bir paket, üç bardak su, iki kişilik çorba çıkıyormuş. Ya aynısı bak. Yani sen az önce ne yaptın? Pratik olarak şöyle yaptın. dört hemen iki kat değil mi? O zaman bunun iki katını aldın. altı dedin. Bunun bir ya iki katını aldın. Buraya da iki mol dedim. Bak bundan iki mol, bundan altı mol gerekti. Bu kadar. Bu sayılar bir orandır yani. bir, üç, iki orandır. Sakın hocam bir ile üçü topladık niye iki yaptı gibi demeyin. Bu kütlenin korunumu kanunu gibi değil. Bunlar bir oran. Bak artık eminim şuradaki sayıları bulmayı öğrendiniz arkadaşlar. Yani örnek versem ne kadar örnek verirsem vereyim yaparsınız. Şimdi ben daha önce e, dershanede meslek liselerinin dersine giriyordum. Öğrenci arkadaşlar bir türlü bu dediklerimi anlayamıyordu. Bir de öğrencinin niye anlayamadığını da söyleyeyim. Ya burada öğretmen arkadaşlarımız size orantı kuracak. Diyecek ki mesela üç mol H ikiden iki mol N H üç elde edilirse işte arkadaşlar atıyorum dokuz molden X mol. Bu orantıları böyle uzun uzun kurarken ya öğrencilerimiz artık böyle hız dünyasında yaşadıkları için her şeyi hızlı yapmak istiyorlar. Bir şey böyle uzun uzun yapılınca öğrencinin kafasının karışma ihtimali artıyor. Yani üç molden iki mol, işte dokuz molden ne kadar falan, tamam altı geliyor ama öğrenci ne yapıyor? Burayı kafayı karıştırabiliyor. Ben de şöyle bir şey yaptım. O meslek lisesi arkadaşlara anlatırken baktım onların kafası karışıyor. Ya arkadaş dedim. Şurayı bize kaç verdi? dokuz verdi. Bak burayı bize dokuz mol verdi. Bizden nereye istiyor? N H üçü. Altına soru işareti koy. Ha, koydum hocam. Bu en sıfır olan öğrenci için anlattığım. dokuzun üzerinde kaç var? üç. dokuzun üzerinde var üç. Soru işaretinin üzerinde kaç var? Soru işaretinin üzerinde var iki. Evet, bunu yaparsın herhalde. Böyle doğru orantı yap. Soru işareti buradan kaç geliyor? altı mol geliyor. Bu kadar. E hocam hiç düşünmeden buldum. Öğrenciler hiç düşünmeden doğruyu bulmayı seviyorlar arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Hiç düşünmeden doğruyu bulmak. Evet hocam bir tane örnek yapalım. Çorbayı da anladım. N H üçü de anladım.
Artık burayı anlayacaksın arkadaş. Bir sıkıntımız kalmadı. Şimdi C üç H sekiz O iki C O iki H iki O denklemine göre sıfır virgül iki mol, bak sıfır virgül iki mol C üç H sekizi vermiş. Tamamını yeterli miktarda O iki ile tepkimesinden kaç mol karbondioksit gazı oluşur? Kaç mol H iki O oluşur? Arkadaşlar şimdi denklemi diyor öncelikle doğru bir şekilde yaz. Denklemi yaz dedi bak. Oradaki maddelere bakın, tekrar bakın. bir. Denklemi doğru bir şekilde yazıyorum. C üç H sekiz artı O iki. Evet ne yapıyor? C O iki artı H iki O. Ne yapacağız? Denklemi denkleştireceğiz. Şimdi denklemi denkleştirelim. Denklem denk değil. İşte denklem denkleştirmeyi bilmiyorsan sorularda sıkıntı yaşayabilirsin. Öğretmenleriniz bazen denk verir, bazen denk vermez. Şimdi burada üç karbon var. Bunun katsayısı ne dedim? bir dedim. üç karbon var. Onu da kırmızıyla gösterelim şöyle. Bakın şurası bir. Evet üç karbon var. Şuraya üç koyduk. Evet sekiz hidrojen var. Şuraya dört koyduk. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki hocam çok hızlı yapıyorsunuz gençler. Denklem denkleştirmeyi bildiğinizi düşünüyorum. Bilmiyorsanız denklem denkleştirme videosunu bir izleyin, daha iyi olur. Buraya dört koyduk. Bakın üç kere iki altı oksijen. dört de burada on. O zaman buraya ne koyacağız? beş koyacağız. Şimdi maviyle devam edelim. Arkadaş bak ne biliyorum? sıfır virgül iki mol C üç H sekiz. Altına yazıyorum bak. Yazdım sıfır virgül iki molü. Ya kaç mol C O iki gazı oluşur demiş. Kaç mol C O iki gazı? Hemen C O ikinin altına bir soru işareti koydum. E kaç mol H iki O oluşur demiş. H iki O'nun altına bir soru işareti koydum. Bakın soru işaretlerini bulmayı söylüyor. Şimdi uzun uzun okuldaki öğretmenlerimizin gösterdiği gibi yapalım. bir mol C üç H sekizden üç mol karbondioksit elde edilirse sıfır virgül iki molde ne kadar olur diye yapabilirsiniz. Ya da sıfır virgül ikiyi bak şuradaki katsayıya böldüm. sıfır virgül iki bölü bir sıfır virgül iki kat yaptı. Sonra üç ile sıfır virgül ikiyi çarparsınız. Buradan sıfır virgül altıyı bulursunuz. Hocam o da uzun oldu dersen bak şurada göstereyim. sıfır nokta ikinin üzerinde ne var? bir var. Bak sıfır virgül ikinin üzerine bir var. E soru işareti koyduğun karbondioksitin yanında şuradaki sayısı kaç? Soru işaretinin üzerinde karbondioksit bulacağız ya. üç. Buradan iç dış çarpımı yap. üç çarpı sıfır virgül iki. Bak geldi kardeşim sıfır virgül altı mol. Bu kadar. Bu kadar arkadaş. Hocam şuradaki soru işaretini bulalım. Bak şurayı biliyorum sıfır virgül iki. sıfır virgül ikinin üzerinde ne var? bir var. Soru işaretinin üzerinde ne var? dört var. Kardeşim orantı doğru orantı dört çarpı sıfır virgül iki. Bak sıfır virgül sekiz mol oldu işte. Sıfırdan başlıyoruz. Yavaş yavaş öğretiyoruz gençler. Örnek soru iki ile devam edelim. C S iki ile O ikinin tepkimesinden C O iki ve S O iki oluşmaktadır. Buna göre sıfır virgül dört mol C S iki ve kaç mol O ikinin tepkimeye girdiğini, kaçar mol C O iki ve S O ikinin oluştuğunu hesaplayınız. Bakın ilk başta böyle kolay olan böyle mollü sorulardan gittim ama bir basamak hafif değiştirdim. Neyi değiştirdik? Tepkime yok hocam. Tepkimeyi de okuyarak yazacağız bak. C S iki ile O iki tepkimeye giriyormuş. Yaz kardeşim. C S iki artı O iki tepkimeye giriyor. E, C O iki ile S O iki oluşuyormuş. Yaz böyle C O iki artı S O iki oluştu. Şimdi denklem denk değil, o zaman denkleştirelim. Bakın şunun katsayısına bir verdim. Daha önce de bu tepkimeyi denkleştirmelerde göstermiştim. Şuraya bir geldi. iki S olduğu için buraya iki geldi. E hocam bir çarpı iki, iki oksijen. E burada da ne var? iki oksijen değil mi? iki oksijen de burada var. Ne yaptı arkadaşlar? iki kere iki dört oksijen. iki de burada altı oksijen. O zaman şuraya ne gelecek? üç gelecek. Şimdi bize ne vermiş? Oradan devam edelim. sıfır virgül dört mol C S iki.
Bak ne biliyorsam ne veriyorsa onun altına yazıyorsun. sıfır nokta dört mol. Az sonra bu molü bize vermeyecek. Molü biz bulacağız. Ona göre altına yazacağız. Şimdi ne sordu bize? Kaç mol O iki tepkimeye giriyormuş? Hemen bunu bulalım. sıfır nokta dördün üzerinde ne var? Evet. bir var hocam. Soru işaretinin üzerinde ne var? üç var hocam. üç çarpı sıfır nokta dörtten ne geldi? Evet, burası bir nokta iki mol geldi. Bak al sana bir nokta iki molü bulduk. Öğrenmeyen kalmasın arkadaşlar. Evet, karbondioksitin altına geldik. Soru işaretini yazdık. sıfır nokta dördün üzerinde bir var. Bak hepsini ayrı ayrı yapayım. Soru işaretinin üzerinde ne var şurada? bir var. Evet, o zaman ne olacak? İç dış çarpımı. Bak burası sıfır nokta dört mol geldi. Buraya gelelim. Soru işaretinin üzerine bak hep buradan gidiyorum. Şuralardan da gidebiliriz. sıfır nokta dördün üzerinde bir var. E burada soru işareti koyduk. Soru işaretinin üzerinde iki var. Bakın bu kadar. iki çarpı dörtten sıfır nokta sekiz mol. Arkadaşlar korkmayın. Hazır çorbayla bunun arasında hiçbir fark yok. Bakın hazır çorbayı anladınız. Burayı da rahat rahat yaparsınız. Aslında bir orantı. Hem bize bunun molünü sorar, gramını sorar, litresini sorar. Hepsini ayrı ayrı bulabiliriz. İçiniz rahat olsun. Bakın. Heh, ilk defa bakın gramlı bir soruya geldik. Hocam ne yapacağız? dört gram C H dört gazı yakıldığında. Aynı sorular bak. Diyor ki C O iki oluşan bir de kaç tane H iki O demiş. Harcanan O iki normal koşullarda kaç litre demiş. Demek ki arkadaşlar biz bu yakma işlemini yaparken ne yapacağız? Şöyle C H dördü O iki ile yakmak demek zaten tepkimeye sokmak demek. O iki ile C O iki artı H iki O'yu oluşturacağız. Şimdi gençler tepkimeyi denkleştireceğiz. C H dört şuraya bir verdik. Şuraya bir geldi. E, dört hidrojen buraya iki geldi. bir kere iki iki. iki de buradan dört oksijen yaptı. Şuraya kaç geldi? iki geldi. Evet. Şimdi dört gram C H dördü mole çevireceğiz. Bakın ne yaptık? Denklemi yazdık. Denklemi denkleştirdik. Sonra verilen değeri mole çeviriyoruz. Şimdi verilen değer dört gram C H dört. Ya bu kadar da molü bilmek lazım. Yani dört gram C H dördü mole çevireceğiz. Nasıl çevireceğiz? Unutan arkadaşlar için tekrar gösteriyorum. Molde bize gram veriliyorsa mutlaka aklınıza N eşittir M bölü M A formülü gelecek. M verilen kütledir bak. dört gram. E, M A nedir? M A C H dördün toplamı. Yani C H dördün M A'sını bulacağız. C H dördün M A'sı bir karbon artı dört tane. Burada ne var? Hidrojen. bir karbon bak onu buradan alıyorum. Kaç? on iki. bir çarpı on iki artı dört çarpı hidrojen kaç? bir. Topladın kardeşim hepsini. on altı yaptı. Bak M A'yı da on altı bulduk. Şimdi ben orayı siliyorum. Kafamız karışmasın. O on altıyı alıyorum. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. Bak on altıyı da buraya yazıyoruz. Burada ne yapıyor? dört bölü on altı. dört bölü on altı bir bölü dörtten sıfır nokta yirmi beş mol gelir. Sadeleştirirseniz şurası bir bölü dört. bir dörde bölersen de sıfır nokta yirmi beş mol geliyor. Bak onu yazalım arkadaş. Nerenin altına? C H dördün altına. sıfır nokta yirmi beş mol yazdık. Şimdi ne soruyor? Harcanan O ikiyi sormuş. Harcanan O iki altına bir soru işareti koyalım. Normal koşullardaki litresini soruyor ama. Hemen şöyle yapalım. sıfır nokta yirmi beşin üzerinde ne var? sıfır nokta yirmi beşin üzerinde bir var. Soru işaretinin üzerinde iki var. Hocam hemen orantıyı yaptım. iki çarpı sıfır nokta yirmi beş soru işareti buradan sıfır nokta beş mol geldi. Aslında bak neyi buldum hemen?
Oksijenin molünü sıfır virgül beş mol olarak buldum. Ne soruyor bize? N H A'da kaç litredir? Normal koşullarda kaç litredir? bir mol gaz normal şartlarda yirmi iki nokta dört litre ise sıfır virgül beş mol gaz x litre yapar. sıfır virgül yirmi beş ile siz yirmi iki nokta dördü çarparsanız arkadaşlar sıfır nokta yirmi beş ile yirmi iki nokta dördü çarparsanız buradan on bir virgül iki litre gelir. Ya da hocam ben şöyle yapacağım. Daha önce bir formül biliyordum. N eşittir verilen hacim bölü yirmi iki nokta dört formülünü kullanacağım. N'in kaç? sıfır virgül beş. Hocam V'yi soruyor zaten bize. Şuraya da yirmi iki nokta dört yaz. yirmi iki nokta dört ile sıfır virgül beşi çarparsan on bir nokta iki litre olduğunu bulursun. Yazılıda kesin soracaklar arkadaşlar. Yazılıda öğretmen arkadaşlar bunlardan kesin soracak. Şimdi karbondioksit kaç gramdır? Ya gel altına bir soru işareti koy, molünü bul önce. Önce molü bul. Bak sıfır virgül yirmi beşin üzerinde ne var? Bak karbondioksit için yapıyorum. sıfır virgül yirmi beşin üzerinde bir var. E soru işaretinin üzerinde bir var. İç dış çarpımı buradan soru işareti karbondioksit sıfır virgül yirmi beş mol geldi. Buldum bak. Burası neymiş? sıfır virgül yirmi beş molmüş. E hocam ben onu grama nasıl çevireceğim? Bak ne demiştik gram formülümüz? Gram formülü gelince aklınıza hemen N eşittir M bölü M A gelecek. İnanın arkadaşlar şu formül benim WhatsApp durumumdur. N eşittir M bölü M A. Öğrenciler bunu bilmek zorunda adı gibi. Evet ya da ya formülsüz de çözebilirsiniz ama N eşittir M bölü M A kütle göreceksiniz. Aklınıza hemen M A gelmek zorunda. Onu hatırlatmaya çalışıyorum. Hemen C O ikinin M A'sını bulalım. C O artı iki oksijen on iki artı iki çarpı on altı. Bu işlemi yaparsak kırk dört çıkıyor. Evet M A'yı kırk dört buldum. Bu ne demek? bir mol kırk dört gram ise sıfır virgül yirmi beş mol x gram yapar. Buradan sıfır virgül yirmi beş ile kırk dördü çarparsak yani bir bölü dört çarpı kırk dört yaparsak on bir gram gelecek. Bak sıfır virgül yirmi beş mol karbondioksit ne geldi? on bir gram geldi. E hocam suya gelelim, altına bir soru işareti koy. Bak sıfır virgül yirmi beşin üzerinde suyu da şurada yapalım. bir var, soru işaretinin üzerinde iki var. Şuradan gördün iki çarpı sıfır virgül yirmi beşten sıfır virgül beş mol su çıkar. Şuraya da yaz sıfır virgül beş mol su H iki O. Kaç tane oluşur diyor. sıfır virgül beş mol suyun tanesini soruyor bize. Evet ne yapacağız? Mol yerine direkt N A yazacağız. sıfır virgül beş çarpı N A tane H iki O yapar. Bunun da cevabı bu. İşte arkadaşlar. Yani bu şekilde tek tek kullanmayı size göstermiş oldum. Devam edelim arkadaşlar. Soru çözelim bol bol. Böyle iyice pekişsin. M G artı H C L, M G C L iki suda artı H iki. Denklem denk verilmiş. beş nokta altı litre H iki gazı elde etmek için kaç gram H C L gerekir demiş. Gençler bakın denklemi şuraya tekrar bir yazayım. M G artı iki H C L. Evet M G C L iki artı H iki. Denk verilmiş. Tepkime denk verilmiş böyle. Diyor ki soruyu okuduk bak. beş nokta altı litre H iki gazı elde etmek. Yani verilen değer ne hocam? Verilen değer beş nokta altı litre normal koşullarda H iki gazı. Bunu mole çevireceğiz işte. Mole çevirirken ne yapıyoruz? N eşittir V bölü yirmi iki nokta dört. Hemen N'i yazıyorum. beş nokta altıyı yirmi iki nokta dörde böldüm. İşte elli altıyı iki yüz yirmi dörde bölmek gibi bir şey. Buradan da N eşittir yine bir bölü dört çıkar ya da sıfır nokta yirmi beş mol diyebilirsiniz. Ve bak bu bulduğum değeri özellikle de kırmızıyla gösterelim. Şuranın altına yazıyoruz bak sıfır virgül yirmi beş molü yazdım buranın altına. Katsayı kaç? bir. Tamam. Şimdi bize ne soruyor? Kaç gram H C L?
Yani diyor ki H C L'ye git, hidrojen klorüre git, oradaki aside git diyor. Bak gittim asite. Onun altına ne koyacağım şimdi? Bir soru işareti. Bu soru işareti ne çıkacak? Mol. Unutma arkadaş. Buradan katsayılardan ne buluyoruz? Mol buluyoruz. Devam edelim bak. E bir, burası iki, soru işaretinin üzerinde iki var. Yapalım. Az önce gösterdiğimiz taktikle yapalım. sıfır virgül yirmi beşin üzerinde bir var. Soru işaretinin üzerinde iki var. Evet, böyle böyle yaptık. Buradan soru işareti eşittir ne çıkar? sıfır nokta iki çarpı sıfır nokta yirmi beşten sıfır nokta beş mol çıkar. Evet bak burayı sıfır nokta beş mol bulduk. Ha, sizden öğretmenleriniz nasıl isteyecek bunu? Şöyle isteyecekler. Uzun uzun. bir mol H iki elde etmek için iki mol H C L kullanıyorsan, evet sıfır nokta yirmi beş mol H iki elde etmek için X mol H C L kullanmalısın orantısını isteyecekler. Oradan yine X eşittir sıfır nokta beş mol çıkacak. Ama öğrenciler şunu çok seviyor. Çünkü böyle çok hızlı yapmak, sonuca ulaşmak istiyor. Evet sıfır nokta beş molü bulduk. E hocam molü bulduk da bize ne sormuş? Bak şurada ne görüyorum ben? Bize ne sormuş? Kaç gram demiş. Bak altını çizelim, kaç gram? Gramı bulacağız işte. Gramı hesap etmem lazım. Nasıl hesap ediyorduk? Mol biliyorum, gram bulacağım. O zaman H C L'nin bize ne lazım? M A lazım. M A H C L. Nasıl buluyorduk? H artı klordan H birdi. Klor kardeşim görüyorsun otuz beş. otuz beş ile biri topladın, ne yaptı? M A otuz altı geldi. Hemen N eşittir M bölü M A formülünü tekrar kullanalım. N'im kaç? sıfır nokta beş. M bilmiyorum bölü M A kaç? otuz altı. otuz altı ile sıfır nokta beş çarparsan on sekiz gram gelecektir. Evet arkadaşlar bakın bu şekilde yapıyoruz. Gelelim örnek soru beşe. dokuz gram suyun elektrolizinden oluşan O iki gazı kaç gram C üç H sekiz gazının tam yanmasını sağlar? Yani burada ikili bir denklem sistemi var. dokuz gram suyun elektrolizinden. Ben size tepkimeleri de vereceğim. Suyun elektrolizi demek suyun parçalanması demek arkadaşlar. Yani biz ne yapıyoruz? H iki O'yu önce birinci denklemde H iki artı bir bölü iki O iki şeklinde parçalıyoruz. Yani öğretmenleriniz bazen denklemleri verir, bazen vermez. Vermediğinde ne yapmanız gerektiğini, verdiğinde ne yapmanız gerektiğini göstermek için yazdım bu soruları. E, buradan oluşan O iki gazı diyor kaç gram C üç H sekizi tam olarak yakar diyor. C üç H sekiz artı O iki, C O iki artı H iki O. Yani genelde de daha önce gösterdiğim tepkimeleri yazmaya çalışıyorum. Kolaylık olması açısından ve tepkimeyi de denkleştiriyoruz. Bakın az önce de yapmıştık zaten bunu. beş. Burasının katsayıları bir. Hemen bak bunları da denkleştirdik. Şimdi dokuz gram su vermiş. Bak kırmızıyla göstereyim ya. Kırmızı dokuz gram su. Ne yapacağım dokuz gram suyu? Mole çevireceğim. Nasıl çevireceğim? Hemen N eşittir M bölü M A yapacağız. M dokuz M A. M A H iki O. H iki O'nun M A'sını bulalım. M A H iki O diyelim. iki hidrojen artı bir oksijen. iki çarpı bir artı bir çarpı on altı. Topla on sekiz. Bak bunun M A'sı kaç çıktı? on sekiz. Az önce de yapmıştık zaten. Buraya dokuz koydum. Bölü on sekiz. Altına yaz sıfır nokta beş mol.
Bak sıfır nokta beş molü yazdım. Şimdi burada sıfır nokta beş mol varsa acaba ne kadar O iki elde edersin? Bak arkadaş, birden bak bir bölü iki oluşmuş. birden bir bölü iki oluşmuş. sıfır nokta beşten şuraya bir soru işareti. Neyi istiyorsa onun altına bir soru işareti. Ya hocam sen bize böyle öğretmedin. Kolay yolla gösterdin. sıfır nokta beşin üzerinde bir var. Soru işaretinin üzerinde ne var? bir bölü iki var. Soru işaretinin üzerindeki bir bölü iki de sıfır nokta beş demek. He, buradan soru işareti ne gelir? sıfır nokta beş ile sıfır nokta beş çarparsan sıfır nokta yirmi beş mol gelecektir. Yani şunu anlatmaya çalışıyoruz. Burada şimdi O iki bulduk mu? sıfır nokta yirmi beş mol. Burası çok önemli bak. O iki sıfır nokta yirmi beş mol bulduk. Ortamda ne kadar O iki var? sıfır nokta yirmi beş. Şimdi ben O, O iki alıyorum bak. Çünkü elimde sıfır nokta yirmi beş mol kadar var. Onu alıyorum. Bakın şuradaki beş ile çarpmadan, bu değeri değiştirmeden buranın altına sıfır nokta yirmi beş mol diyorum. Yani denklemin katsayısı ortamdaki maddenin varlığını değiştirmez dememin nedeni bu. Böyle bir soru geldiği zaman öğrenci gidiyor beş ile sıfır nokta yirmi beş çarpıyor. Çarpmıyorum bak. Alıyorum ortamda sıfır nokta yirmi beş, alıyorum onu buraya koyuyorum. Ya arkadaş senin beş tane altının var. Küçük kasaya koysan da beş tane altın, büyük kasaya koysan da beş tane altın. E büyük kasaya koyunca çoğalmıyor arkadaş. Yani buradaki katsayı değişse de senin ortamdaki maddenin varlığı değişmez. Bak sıfır nokta yirmi beş. Ha, biz buna göre ne hesap edeceğiz? C üç H sekiz gazının yanmasını sağlar. Bak kaç gram? Bize C üç H sekiz gazını soruyor. Onun altına bir soru işareti koyacaksın. Onun molünü bulacağız. Şimdi soru işaretinin üzerinde ne var? bir. sıfır nokta yirmi beşin üzerinde hangi sayı var? beş. beş böyle arkadaşlar sıfır nokta yirmi beş. Buradan ne geliyor? E, sıfır nokta sıfır beş gelir. Evet, sıfır nokta sıfır beş mol geliyor. Bu işlemi yaptık bak. Yani şöyle beş çarpı işte soru işareti eşittir sıfır nokta yirmi beş. Bazen arkadaşlar yapmamızı istiyor. sıfır nokta yirmi beşi beşe böleceğiz. sıfır nokta yirmi beşi beşe böldüğünüzde arkadaşlar sıfır nokta sıfır beş gelecektir sonuç. Ha, bize ne sordu şimdi? Kütlesini sordu. Kütle soruyorsa ne yapmamız lazım? M A bulmamız lazım. C üç H sekizin M A'sını bulmamız lazım. C üç H sekiz kaç gram? üç karbon artı sekiz hidrojen. üç çarpı on iki artı sekiz çarpı bir. Buradan alıyorum bak o değerleri M A bulurken. otuz altı artı sekizden kırk dört geliyor M A. Ha, molüm kaçtı? sıfır sıfır beş. Yaz kardeşim. N eşittir M bölü M A. E, molüm kaçmış? sıfır beş. O da eşittir M bölü kırk dört. Evet, şurada özür dilerim. Molüm sıfır sıfır beşti. Şurayı yanlış yazdım. sıfır sıfır beş. kırk dört ile sıfır sıfır beşi çarparsan da bakın sıfır beşi çarpsanız yirmi iki yapar. Ama kırk dört ile sıfır sıfır beşi çarparsanız o da iki virgül iki gram yapacaktır. Bakın bu sorunun cevabı neymiş? iki virgül iki grammış. Evet arkadaşlar, bir de şu şekilde bir soru çözelim ve bu konumuzu burada bitirelim. Böyle pek anlatmayabilir öğretmenler ama belki kitaplarda karşılaşırsınız diye ben bundan böyle bir soru yazmak istedim. iki mol B ikiden kaç mol C iki elde edilir? Bak arkadaş, iki mol B iki demiş ya. Şuranın altına yazıyorum bak. Yazdım hocam. Burası iki. Şimdi bizi aşağıya doğru taşıyacak maddeleri bulacağız. Şimdi iki molden ne kadar B A oluşur? birden iki oluşursa artık ikiden şuranın dört olduğunu bulursun. O dördü alıyorum. Bak B A'nın altına yazıyorum. Kaç? dördü yazdım. Şimdi aşağıya geçerken A'yı mı kullanacağım? B C üçü mü kullanacağım? Bakıyorum B C üçü kullanacağız. O zaman bize B C üç lazım. Bak burası bir iken Burası bir ise o zaman bu B C üçün altı kaç olacak? O da dört mol olacak. O dört molü alacağım, herhangi bir sayıyla çarpmadan şuraya yazacağım. dördü yazdım. Bize ne soruyor? C ikiyi soruyor. Bak C iki. Ona altına bir soru işareti. iki, üç, dörde soru işareti. Bak iki, dört, üçe soru işaretini koydum. Böyle yaptım. iki çarpı soru işareti eşittir on iki. Soru işareti buradan altı geldi. Bak neymiş? Şurası altı. Bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada bitiriyoruz. Gençler bakın buraya kadar kısa yollarla hazır çorbayla bu işi hallettik. Kafanıza takılan inşallah bir şey olmayacak. Varsa da yorumlarda buluşalım. Kanalımızı önermeyi, başka arkadaşlara tavsiye etmeyi unutmayalım. Gelecek derste görüşürüz. Kolay gelsin. Başarılar dilerim gençler.